Arkadaşlar merhaba. Bu videomda dolum çubuğu kullanan arkadaşlar için kendimce bir işi kolaylaştıracak bir yöntem buldum. Bunu paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz üzere bu bizim standart dolum yapma şeklimiz. Ama böyle olduğu zaman biz kovaya yakın olmak zorundayız. Ve kovadan çok fazla ayrılam, uzaklaşamıyoruz. Bu da bizim işimizi birazcık daha zorlaştırıyor. Ben bunun yerine şu şekilde iç çapı on milim genişliğinde, yani bir santimlik on milim genişliğinde şeffaf hortum aldım, esnek. Ve de dış çapı on milim genişliğinde bunun daha incesini aldım. Yaptığım olay şu. Ben araya şeffaf hortumlardan bir uzatma yaptım. Bu kısım zaten direkt olarak musluğa oturuyor. Şu boru da buraya bu şekilde giriyor. Gördüğünüz üzere ben bir metre ya da işte artık sizin için ne kadar uygun olursa ben yaklaşık olarak bir, bir buçuk metre, bir buçuk metre civarında bir hortum kullandım. Ve de zorlanmadan istediğim şekilde, istediğim yerde rahat bir dolum yapabiliyorum. Kovaya çok yakın olmak zorunda değilim artık. Size tavsiye ederim. Seyrettiğiniz için teşekkürler.